Kur'an'da ismi geçen gizemli bir varlık Dabbetül Arz. Yer altından çıkacak, insanlarla konuşacak ve kıyametin geldiğini ilan edecek. Neml suresi seksen ikinci ayette geçer.
Yerin içinden bir dabbe çıkarırız.
İslami kaynaklarda tarif edilen bu varlık ne tamamen hayvan ne de tamamen insan. Kimi rivayetlere göre bir böcek, kimi kaynaklara göre devasa bir yaratık, gözleri ateş gibi parlayan, elinde Musa'nın asası ve Süleyman'ın mührü olan bir canlı. Görüldüğü an tövbe kapıları kapanacak. Artık iman değil, sadece dehşet hüküm sürecek. Bazı yorumlara göre teknolojiyle sembolik bağ var. Bazıları ise onu gerçek fiziki bir yaratık olarak bekliyor. Geleceği zaman bilinmez. Ama geldiğinde dünya bir daha eskisi gibi olmayacak. İnsanlar ikiye ayrılacak, inananlar ve inkar edenler. O an geldiğinde artık hiçbir şey gizli kalmayacak. Dabbetül Arz. Yorumlarda buluşalım. Daha fazla bu tarz içerik için abone olmayı unutmayın.